Her gün gördüğümüz, kullandığımız, hatta uğruna ter döktüğümüz o sembol, dolar işareti. Peki size bu basit S ve çizginin hikayesinin aslında Amerika'da değil, ta İspanya'da ve bugünkü Çekya topraklarında başladığını söylesem ne dersiniz? Gelin, hepimizin bildiği bu sembolün hiç bilmediğimiz kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. İşte en kafa karıştırıcı soru da bu zaten, değil mi? Para biriminin adı dolar, içinde D harfi geçiyor. Ama sembolde D'den eser yok, onun yerine içinden çizgi geçen bir S harfi var. Bu mantıksızlığın ardındaki sır perdesini araladığımızda kendimizi okyanuslar ve yüzyıllar ötesinde hiç beklemediğimiz bir yerde bulacağız. Hadi o zaman bu konuya şöyle bir dalalım. İşe en yaygın bilinen ama aslında yanlış olan bir efsaneyi çürüterek başlayalım. Birçoğumuz bu işaretin United States yani Birleşik Devletler'in baş harflerinin üst üste yazılmasından geldiğini duymuşuzdur. Kulağa mantıklı gelse de gerçek hikaye Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülke kurulmadan çok çok daha eskilere dayanıyor. Peki, madem mesele U S değil, o zaman ne? Haydi araştırmamızın ilk bölümüne geçelim. Sembolün kendisi. Bu S harfi ve o meşhur çizgi nereden çıktı? Sembolün kökenini bulmak için bugünün Amerikan parasına değil, o dönemde kolonilerde herkesin cebinde olan paraya bakmamız gerekiyor. İspanyol pesosu. Düşünün, o kadar yaygındı ki geleceğin Amerikalıları ticaretlerini bu gümüş paralarla yapıyor, defterlerini bu paraya göre tutuyordu. Kısacası peso, bölgenin fiili para birimiydi. İşte en yaygın kabul gören ve bence en akla yatan teori de bu. Dolar işareti ne bir kralın fermanıyla ne de bir tasarım komitesinin kararıyla ortaya çıktı. Tamamen pratiklikten. Tüccarların ve muhasebecilerin defterlerinde pesos yazmakla uğraşmamak için kullandıkları bir kısaltmadan doğdu. P S S diye başladılar, zamanla harfler iç içe geçti ve bugün bildiğimiz o ikonik sembol ortaya çıktı. Tabii bu muhasebeci teorisi en güçlüsü olsa da tek seçenek değil. Bir de daha sembolik, daha destansı bir açıklama var. İşaretin İspanyol armasındaki Herkül'ün sütunlarından geldiğini söyleyenler. Bu durum bile bize aslında ortada tek bir resmi, kesin bir açıklama olmadığını gösteriyor. Yani işin kilit noktası tam olarak bu. Bu kadar güçlü bir sembol. Bir gün birileri oturup hadi bir işaret tasarlayalım demesiyle ortaya çıkmadı. Hayatın kendi akışı içinde tamamen organik bir şekilde insanların günlük ihtiyaçlarından doğdu. Tamam, sembolün hikayesi az çok anlaşıldı ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Dolar kelimesi. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kelimenin hikayesi sembolden tamamen bağımsız ve dünyanın bambaşka bir köşesinde başlayan apayrı bir macera.
Gelin şimdi bu zaman çizelgesinde kelimenin o inanılmaz yolculuğunu birlikte takip edelim. Her şey bin beş yüzlerde Bohemya'da bir gümüş madeninde başlıyor. Orada basılan bir paranın adı, Almanca ve Hollandaca üzerinden evrile devrile yüzlerce yıl sonra Atlantik'i aşıp Amerika'ya ulaşıyor. Peki bu Joachimsthaler ne demek? Aslında çok basit. Gümüşün çıkarıldığı madenin bulunduğu vadinin adından geliyor. Joachimsthal, yani Joachim'in vadisi. Kısacası o paraya Joachim Vadisi'nden gelen anlamında bu ismi vermişler. Bu uzun kelime de zamanla kısala kısala Thaler olmuş. İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Elimizde iki ayrı hikaye var. İspanya kökenli bir sembol ve Orta Avrupa kökenli bir isim. Peki bu ikisi okyanusun öbür ucunda kolonyal Amerika'da nasıl bir araya geldi? İşte bulmacanın son ve en önemli parçası bu. Bir yanda Bohemya'dan çıkma bir kelime, diğer yanda İspanyol tüccarların karalaması. Bunlar nasıl oldu da birleşip bugün bildiğimiz Amerikan dolarını meydana getirdi? Ve işte bütün düğüm bu slaytta çözülüyor. O dönem Amerika'da herkesin cebindeki para neydi? İspanyol pesosu. Peki herkes bu pesoları kaydederken defterine hangi işareti koyuyordu? E P S kısaltmasından doğan o meşhur sembolü. Ama iş konuşmaya gelince Avrupa'dan gelen göçmenlerin diline yerleşmiş, kulağa da pesoya benzeyen o kelimeyi kullanıyorlardı. Dollar veya dolar. Yani aslında farklı kökenlerden gelen bir isim ve bir sembol, aynı para için halk arasında fiilen birleşmişti. İşin en can alıcı noktası da bu. Yeni kurulan Birleşik Devletler sıfırdan bir şeyler icat etmeye çalışmadı. Çok pratik bir çözüm buldular. Baktılar ki halk zaten elindeki İspanyol parasına dolar diyor ve defterlerinde dolar işaretini kullanıyor. Onlar da basitçe halkın bu alışkanlığını alıp resmileştirdiler. İşte böylece tamamen tesadüflerin bir araya getirdiği bir ikon doğmuş oldu. Gelin şimdi bu beklenmedik tarihin bizim için ne anlama geldiği üzerine biraz düşünelim. Peki Bohemya'daki bir vadi ile İspanyol tüccarların bu beklenmedik buluşmasından bizim çıkaracağımız ders ne? Şöyle bir özet geçelim. Dolar işareti İspanyol pesosunun kısaltması. Dolar kelimesi bir Bohemya gümüş parasının adı. Bu ikisi hiçbir zaman planlı bir şekilde bir araya getirilmedi, tamamen ticaret, göç ve dil alışkanlıkları sayesinde birleştiler. Bu durum bize neyi gösteriyor? Kültürümüzün en ikonik, en güçlü parçalarından bazıları öyle büyük planlarla değil, tamamen hayatın kendi akışı içinde, tesadüflerle ve pratik ihtiyaçlarla ortaya çıkabiliyor. Ve son bir düşünceyle bitirelim. Bu hikaye bize en sıradan gördüğümüz şeylerin bile arkasında ne kadar derin ve küresel hikayeler olabileceğini hatırlatıyor. Tarih sadece müzelerde veya kitaplarda değil, bazen hemen gözümüzün önünde, hatta ceplerimizde saklıdır.